Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncusu Feyza Civelek, özel hayatındaki çalkantılarla gündeme geldi. Şevval Bugay'ın programında yaptığı açıklamalarla hem dikkat çekti hem de eski sevgilisini yerden yere vurdu. İhanet nedeniyle ayrılık yaşadığını belirten oyuncu, sözleriyle gündeme damga vurdu. Civelek, erkek arkadaşımın beni aldattığını öğrenince ayrıldım. Karaktersiz biri olduğunu anladım. İyi ki bunu öğrendim ve bitirdim. Aksi durumda kendimi kandırmaya devam ederdim, dedi. Doğrudan ve net ifadeleriyle hayranlarından destek toplayan Civelek, eski sevgilisine yönelik sözleriyle ise olay yarattı. Sunucunun, "Senin yanına yakışmıyordu" yorumu üzerine Civelek'in tepkisi gündemi salladı. Evet, çirkindi, maymun suratlıydı. Bir gün bile o ilişkiye devam ettiğime pişmanım. Ama hayatıma girdiği için şükrediyorum. Artık ne istediğimi daha iyi biliyorum. Bu açıklamalar magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Feyza Civelek'in hayranları, oyuncunun samimiyetini takdir ederek sosyal medyada destek mesajları yağdırdı. Feyza Civelek, adını Ferah koydum, Sol Yanım ve Kızılcık Şerbeti dizileriyle tanınan başarılı bir oyuncu. Projelere kattığı enerjik ruhuyla adından sıkça söz ettiren Civelek, oyunculuğunun yanı sıra dobra açıklamalarıyla da gündemde kalmayı başarıyor. Bu açıklamalar magazin basınında geniş yer bulurken, pek çok kişi Feyza Civelek'in açıklamalarını bir özgüven manifestosu olarak yorumladı. Yaşanan ihanetinin ardından güçlü duruşunu koruyan oyuncu, özel hayatında net çizgiler çizmeye devam ediyor. Sizce bu açıklamalar doğru bir tavır mı yoksa gereksiz bir çıkış mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.